Gelmedi. Bugün çekiyorum. Neden benim sıkıntı bu. Köydeydim. İnternet yoktu ve internet olmasa bile atıp akşam gelince atabilirdim videoyu.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar.
Ama arkadaşlar olmadı.
Dolmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana.
Dediğim gibi
Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan.
dört saat sonra gelmiyor.
Gülüşlerini ay kıskanır öyle güzel gülme kadın.
Yarın gelecek mücadele on ikide.
Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın.
Her belki sekizde dörtte on ikide geliyor mücadele.
Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle.
Grif mücadelesi.
Karalar çizer siler sonra tekrar
Bir hafta sonra da normal grif geliyor.
veda ettim, ömrü geride kaldı sol yanım.
Biz bugün ne yapalım diyoruz.
Kadın sanki kalbin benim evim. Dar ağacı olsa göğsün ömrüm boyu uzanabilirim.
Hmm, ne yapsak ki ya? Sutu oynayacağız arkadaşlar.
Dualarımla bulduğum aşkı ihanetle nasıl sileyim?
Ben Sutu'yu max'ını hala anlamadım.
Gözyaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlarım.
Sutu'yu yakında maxlayacağım.
Uşağı dibinde oysa umutlarım. Unutmadım, özlüyorum.
Sutu'yu yedi yüz elli kupaya kasabileceğim mi? O sıkıntı bende.
Senle sen al yanına uçurtmanı.
Yani arkadaşlar. Ha şöyle.
Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı. Tenhalarda kaybettim senle olan umutlarımı. Mesken eyledim kendime senle olan o sokakları. Bir aşağı bir yukarı, evli mutlu bir yuvayı. Hayalimden söküp aldın kadın, yüzün gülmesin. Çift kaleli bir maçtı sanki, aşka düşen kaybeder. Kırmızı kartı gösterdim ve kalpten dışa ittiler. Ben istemedim böyle olsun, her yer oldu cehennem. İçim oldu mahşer yeri, ateş saçar yüzünden.
Ananı be.
Söylemiştim bu nameleri, bilmem yılın kaçıydı.
Aga be.
Bana bakınca gülerdi gözlerinin en derini.
Eksi beş yedim.
Fakat kalbe zararmışsın, affedemem ihaneti.
Orada bir tane daha vurup öldürebilirdim.
Dibin düşer millete bak, yalan mıydı söyle hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şaşırttım da. Abi on bin start şeyi nasıl topluyor anlamadım.
Gönül koyar hatun bana, sarılırdım kollarımla. Gönül koydu hatun bana, kırarım o kolları da.
Benim Crow geliyor da.
Sarılmam bir daha sana, sonu Azrail'le olsa.
Altın Crow da var.
Gelme kadın, gelme kadın, ihtiyacım çoktu sana. Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Dolmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın. Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle. Karalar çizer siler sonra tek Kara sarar dilim kalbe. Yoluna feda ettim ömrü, geride kaldı sol yanım. Sığınağım sensin kadın, sanki kalbin benim evim.
Aga adamın canı altı bin ve yedinci oldu.
Dar ağacı olsa göğsün ömrüm boyu uzanabilirim.
Abi alıyorum adam arkadaşlar.
Dualarımla buldum aşkı, ihanetle nasıl sileyim?
Ama nasıl oluyor yani?
Gözyaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlarım.
<clears throat>
Siyah beyaz gökkuşağı gibiydi oysa umutlarım. Unutmadım, özlüyorum küsüp küsüp somurtmanı.
Büyük adamsın adamsın.
Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı.
Adamsın kanka, adamsın. Ama avrat bir adamsın.
Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı.
Bakılmayın oğlum bana. Ben burada bir garip adam.
Tenhalarda kaybettim senle olan umutlarımı. Mesken eyledim kendime senle olan o sokakları. Bir aşağı bir yukarı, evli mutlu bir yuvayı. Hayalimden söküp aldın kadın, yüzün gülmesin. Çift kaleli bir maçtı sanki, aşka düşen kaybeder. Kırmızı kartı gösterdim ve kalpten dışa ittiler. Ben istemedim böyle olsun, her yer oldu cehennem. İçim oldu mahşer yeri, ateş saçar gözümden.
Anana avradını.
Söylemiştim bu nameleri, bilmem yılın kaçıydı. Bana bakınca gülerdi gözlerinin en derini. Fakat kalbe zararmışsın, affedemem ihaneti. Dibin düşer millete bak, yalan mıydı söyle hadi. Gönül koyar hatun bana, sarılırdım kollarında.
<laughs> İyi gittim ama arkadaşlar.
Gönül koydu hatun bana, kırarım o kolları da. Sarılmam bir daha sana, sonu Azrail'le olsa. Gelme kadın gelme kadın, ihtiyacım çoktu sana.
Duvar arkası sonrası. Amber, Amber. Şurada, şurada mı? Şurada mı? Ma. Benim akım sanki yok, aksesuarım yok. sekizi beşe katlayamam. Ha bir dakika, o adam çok merak ettim. Adam dokuz seviye, benden fazla seviye, mal.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar.
Şöyle böyle on sekiz bin karakter de var.
Dolmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana.
Ya iyi değil. Bir dakika.
Vazgeçtim anılardan, senle olan masallardan.
Kore'ye laf çıkarmış adam şimdi. <laughs>
Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın.
Bir nerede?
Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın.
Max.
Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle.
Max göstermiyor. Evet.
Karalar çizer siler sonra tekrara sarar dilim kalbe.
En fazla bizim dört yüz seksen altı bin sekiz kupada.
Yoluna feda ettim ömrü, geride kaldı sol yanım. Sığınağım sensin kadın, sanki kalbin benim evim.
kırk iki karakter var, on dokuz bin kupada.
Dar ağacı olsa göğsün ömrüm boyu uzanabilirim. Dualarımla bulduğum aşkı ihanetle nasıl sileyim?
X on seviye max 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 max.
Gözyaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlarım.
Oğlum
Siyah beyaz Gökkuşağı gibiydi oysa umutlarım.
Bu yani bu maçta bunu alırsa videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Unutmadım, özlüyorum küsüm küsüm apartmanı. Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı.
Yani uzun oluyor. Karşımdaki adam Sut. Kanka onunla benimki farklı.
Çıkalım yıldızlara senle, sen al.
Onunla benimki farklı. Onunla benimki farklı. Onunla benimki farklı aga.
Tenhalarda kaybettim senle olan umutlarımı. Mesken eyledim kendime senle olan o sokakları.
Senin canın daha az benden.
Bir aşağı bir yukarı, evli mutlu bir yuvayı. Hayalimden söküp aldım, kadın yüzün gülmesin.
Ben seni kırsam bir şey olur mu?
Çift kaleli bir maçtı sanki, aşka düşen kaybeder.
Hmm.
Kırmızı kartı gösterdim ve kalpten dışa ittiler. Ben istemedim böyle olsun, her yer oldu cehennem. İçim oldu mahşer yeri, ateş saçar gözümden.
Ne dostları öldürecek ya.
Söylemiştim bu nameleri, bilmem yılın kaçıydı.
Tö tövbe tövbe.
Bana bakınca gülerdi gözlerinin en derini. Fakat kalbe sararmışsın, affedemem ihaneti. Dibin düşer millete bak, yalan mıydı söyle hadi. Gönül koyar hatun bana, sarılırdım kollarımla. Gönül koydu hatun bana, kırarım o kolları da. Sarılmam bir daha sana, sonu Azrail'le olsa. Gelme kadın gelme kadın, ihtiyacım çoktu sana.
Bu nasıl? İmkansız bir şey. Aynen öyle. Aynen.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Dolmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın. Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle. Karalar çizer siler sonra tekrar zarar dilim kalbe. Yoluna feda ettim ömrü, geride kaldı sol yanım.
Evet arkadaşlar.
Sığınağım sensin kadın, sanki kalbin benim evim.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Dar ağacı olsa göğsüm ömrüm boyu uzanır.
Hadi görüşürüz.